Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ho'oponopono tekniği. Her zaman yaşam enerjimizi yükseltecek duygular yaşasak, insanlar tanısak ya da olaylar gelse başımıza, keşke. Fakat bazen, hatta çoğu zaman öyle olmuyor maalesef. Bu bizim suçumuz mu? Öyle değilse bile artık bizim sorumluluk alanımızda ve bunu değiştirebilmek bizim elimizde. Sevgili ve değerli kendimiz bu değişimi başaramaz mı? Cevabı yine kendimizde gizli. Benim cevabım evet. Ve sizinle, e, siz ho'oponopono tekniğini öğrendikten sonra hemfikir olacağımızı düşünüyorum. Duygularımızı olumluya dönüştürmekle işe başlayalım. Ne yapalım? Sevgi enerjimizi yükselterek yaşam enerjimizi yükseltelim. Sevelim her şeyi, herkesi. Kolay değil tabii ama anahtar kelime seni seviyorum. Sevgiyle çağıralım, sevgiyle uğurlayalım ve ondan kolayca arınalım, özgürleşelim. Bunun için kullanılan ho'oponopono tekniği ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım öncelikle. Sonra tekniğin nasıl yapıldığı ile ilgili, e, anlatacağım. Ho'oponopono tekniği Hawaii kökenli, kutsal, fiziksel, zihinsel ve spiritüel arınma ve sorunları çözme tekniği ve tedavi yoludur. Ho'oponopono, e, Hawaii Kauna Lapası olarak adlandırılan e, Morrnah Nalamaku Simeona tarafından geliştirilmiştir. Daha sonra Doktor Hew Len, Ho'oponopono ve özbenlik çalışmalarıyla ilgili eğitimler e, vermeye başlamış ve bu tekniğin dünyaya tanıtılmasında büyük katkı sağlamıştır. Hew Len, Tanrı'dan gelen esinlenme ve bilinçaltında depolanmış hafızanın deneyimleri gerçekleştirmemizi sağladığını ve sıfır konumumuzun Tanrı olduğunu, bu nedenle sorun çözmenin kaynağının kendi içimizde olduğunu ve tüm sorunlarla ilgili kendi içimizdeki o parçayı temizlediğimizde o sorunun da çözüleceğini söyler. Yani kendimizi iyileştirirsek her şey iyileşir. Ho'oponopono tekniği ve çalışmaları e, şu anda birçok ülkede aktif olarak yapılmaktadır. Ho'oponopono, hatayı düzelt, doğrusunu yap demektir. Hataların geçmişteki acı veren yaşanmışlıklar, anılar nedeniyle ortaya çıktığını söyler bu teknik. Ve bu teknik dengesizliğe neden olan bu negatif enerjilerden özgürleşmeyi amaçlar. Bu özgürleşen, boşalan düşüncelerin yerini sevgiyle doldurur. Böylece bu negatif enerji pozitif enerjiye dönüşür. Yani sevgiyle iyileşme söz konusudur. Biz tüm sorumluluğu almak istediğimizde ve kendimizi bıraktığımızda mükemmel ve doğru olan zaten kendiliğinden açılır.
Ho'oponopono ile özbenlik aşamaları ilk olarak kişinin kendi özbenliğini anlamasıyla başlar. Hayatına denge, anlam ve huzur katmayı sağlar. Tüm bu hedeflenenleri adım adım uygulayan bir süreçtir. Ho'oponopono'da sadece iki adet duanın paylaşılması ve dağıtılması serbest bırakılmıştır. Ee, bu dualar ben, benim ve benim huzuru. Ee, bunlarla ilgili de çeşitli kaynaklardan bulabilirsiniz. Ho'oponopono ile özbenlik materyalleri sadece eğitim alan kişiler kişilere verildiği için e, bu iki duanın dışında paylaşılması ve dağıtılması yasaklanmıştır. Benim huzuru duası şu şekilde. Huzur seninle olsun. Benim tüm huzurum. Ben olan huzur. Benim olan huzur. Her daim, şu an ve ebediyete kadar ve ilelebet huzur. Sana benim verdiğim huzur. Benim seninle bıraktığım huzur. Dünyanın huzuru değil ama sadece benim huzurum. Benim huzuru. Evet arkadaşlar, Ho'oponopono ne işe yarar? Bundan bahsedelim. Ho'oponopono eğitimleri sonunda kişi Yaradan'ı yeniden e, öğrenir, tanır ve sevmeye başlar. Bununla birlikte anlayış ve huzuru ve koşulsuz sevgiyi deneyimler. Ho'oponopono tekniği kişinin kendi enerjisini güçlendirmeyi ve dengelemeyi, potansiyel gücünü ortaya çıkarmayı, zihnindeki kalıplaşmış inançları belirleyip dönüştürmeyi, yaşadığı, geçmişte kalan ve rahatsız eden olayları iyileştirmeyi, isteklerinin gerçekleşmesini, bilinçaltındaki düşüncelere sevgi doldurmayı ve yaşamı sevgi bahçesine dönüştürmeyi öğretir. Joe Vitale'nin Doktor Hevlen'den öğrendiği ve kitaplaştırdığı Zero Limit kitabında şu şekilde bahseder. Ho'oponopono tekniği karşımızdaki insana olan bizi rahatsız eden duygumuzun kızgınlık, nefret, öfke, kırgınlık gibi farkına varmamızı ve kendi içimizde bulunan arınmamızı ve karşımızdaki kişiye olan duygu bağımızdan özgürleşmemizin yolunu öğretir. Sadece insanlar değil, her şeyi arındırıp temizlemenin yolu olarak da kullanılır. Tüm bilinen ya da bilinmeyen negatif enerjileri pozitif enerjiyle yer değiştirerek arındırır. Bunun için yine ve kesinlikle sevgiyi kullanır. Ho'oponopono tekniği nasıl kullanılır? Bu teknikte sürekli olarak durmadan hepsini Tanrı'ya hitap ederek söylediğimiz dört basit ifade bulunuyor. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Tıkanık enerji açılsın, saflaşsın ve temizlensin.
anlamında kullanılır. Özür dilerim, bir kabulleniş söz konusu burada. Lütfen beni affet, kabulleniş ve kendindeki istenmeyen parçayı affediş. Bu şekilde affetmeden kurtulamayız, değil mi? Teşekkür ederim. Bu işim hallolacak, buna inanıyorum ve şimdiden bunun için minnettarım. Bu dört cümleyi tekrar tekrar söylememiz gerekiyor bu teknikte. Kendi zihnimizdekilerin arınması ve negatif tüm bağlarımızdan, bu atalarımızdan gelen bağlar da dahil olmak üzere arınmak için gerekli. Hayatımızdaki herhangi bir şeyi değiştirmek veya pozitife dönüştürmek istediğimizde bakacağımız tek bir yer var. Kesinlikle kendi içimiz. Kendimiz iyileşirsek her şey iyileşebilir. Kendimizi sevdiğimize ikna olmalıyız öncelikle ve daha sonra her şeyi sevebilecek gücü kendimizde bulalım. Uygulaması oldukça kolay ve çok kısa sürede, hatta anında sonuç veren bir tekniktir ho'oponopono tekniği. Sonuç olarak içimizdeki sevgi enerjisini harekete geçiriyor ve o kişiden ya da durumdan özgürleşmiş oluyoruz. Yaşam enerjimizi yükseltiyoruz. Bu çok önemli. Özgür değilsek hiçbir sistemimiz olması gerektiği gibi çalışmıyor. Şimdi yukarıdaki faydalı yönteme ek olarak küçük bir çalışma e, eklemek istiyorum. Sevgiye bir renk verseydik sizce ne renk olurdu? Ve dünyayı o sevgiye verdiğiniz renkle boyadığınızı hayal edin. Ne derdiniz, ne dersiniz? Tam da sizin istediğiniz gibi bir dünya olmadı mı? Sevgiyle ve ışıkla ilerleyin yolculuğunuzda. Sevgiler.